Yalan dünyada seni koruyup kollayan kanatsız meleğinin adıdır anne. Evladının bir hüzünlü bakışına dünyayı yakanın adıdır anne. Benim yaşamadığım mutluluğu evlatlarım yaşasın diyenin adıdır anne. Hayatını, gençliğini, umutlarını, yarınlarını çocuklarına adayanın adıdır anne. Evlatlarının yanında cenneti yaşayanın adıdır anne. Herkese gücü yeten, evladının bir bakışına yenilenin adıdır anne. Rabbim benim ömrümden alsın, evlatlarıma versin diyenin adıdır anne. Karşılıksız ve koşulsuz seven tek kişinin adıdır anne.